Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Motrat Qiriazi İlkokulu 2. sınıf öğretmeni Leyla Celina. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz 3 ile çarpma işlemi. 3 ile çarpmada da 3'ten başlayıp 30'a kadar ritmik sayma ile 3 ile çarpmaya başlayabiliriz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. Çarpma işlemi toplamanın kısaltılmış halidir. Burada çarpma işlemi 3 ile çarpmayı tekrar ederek başlayabiliriz. 3 çarpı 1 eşittir 3. 3 çarpı 2 eşittir 6. 3 çarpı 3 eşittir 9. 3 çarpı 4 eşittir 12. 3 çarpı 5 eşittir 15. 3 çarpı 6 eşittir 18. 3 çarpı 7 eşittir 21. 3 çarpı 8 eşittir 24. 3 çarpı 9 eşittir 27. 3 çarpı 10 eşittir 30. Aşağıda kaç tane vazo var? Her vazoda kaçar çiçek vardır? Toplam kaç çiçek vardır? Cevabımız 3 tane vazo var. 1, 2, 3. Her vazoda da üçer çiçek olduğunu görüyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Biz burada toplam kaç çiçek olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? 3 artı 3 artı 3 eşittir 9 sonucuna ulaşıyoruz. 3 ile çarparak kısa yoldan 3 çarpı 3 eşittir 9 çiçek olduğunu buluruz. Problem çözme. Ali arkadaşlarıyla paylaşmak için balon almıştır. Ali'nin 6 arkadaşı vardır. Her arkadaşına 3 balon vermiştir. Ali'nin paylaştığı balonların sayısı ne kadardır? Bunun toplamını bulmamız lazım. Peki cevabımız nasıl olacak? Her arkadaşına Ali kaçar balon vermişti? Ali her arkadaşına 1, 2, 3, üçer balon vermişti. Peki Ali'nin kaç arkadaşı vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ali'nin 6 arkadaşı vardı. O zaman toplamı bulmak için biz ne yapıyorduk? Topluyorduk önce. 3 artı 3 6 artı 3 9 Artı 3 12, artı 3 15, artı 3 18. 6 tane 3 eşittir 18 olduğunu gördük. Şimdi toplama işlemini çarpı şeklinde yapalım. 6 çarpı 3 eşittir 18 şeklinde toplama işlemini çarpma işlemine çevirdik. Çarpmada kullandığımız terimler: çarpan, 6 çarpan, çarpı işareti, 3 çarpan, eşit 18. 18 neydi? Çarpım, bize verilen sonuç. Şimdi de çarparak ve toplayarak ödev çözelim. Burada bir parantezimiz var. 4 çarpı 3 artı 15 eşittir. Bu ödevlerde ne yapıyorduk? İlk olarak parantezden kurtuluyorduk. Parantezden kurtulmak için ne yapıyorduk? 4 çarpı 3'ün ne kadar olduğunu karşıya yazıyoruz. 4 çarpı 3 eşittir 12 artı 15 sayısını da buraya yazıyoruz. Eşittir. Burada bizim hatırlamamız gereken bir kural vardı toplama işleminde. Neydi kuralımız? Önce birliklerden başlayıp birliklerle birlikleri topluyoruz. Toplama yazıyoruz. Sonra da onluklarla onlukları toplayıp toplama yazıyoruz. 2 birlik artı 5 birlik eşittir 7 birlik. 1 onluk artı 1 onluk eşittir 2 onluk. Toplam 27. İkinci ödevimizde yine bir parantezimiz var. 7 çarpı 3 artı 12. 7 çarpı 3 eşittir 21 yazıyoruz. Artı 12 eşittir. Burada da 1 birlik artı 2 birlik eşittir 3 birlik. 2 onluk artı 1 onluk eşittir 3 onluk. Toplam 33'e ulaşmış oluyoruz. Üçüncü ödevimizde de yine parantezimizdeki sayı 10 çarpı 3 artı 12 eşittir. 10 çarpı 3 30 artı 12 eşittir. Önce 0 birlik artı 2 birlik, 2 birliğe yazıyoruz. 3 onluk artı 1 onluk 4 onluğu yazıyoruz ve toplam 42'ye ulaşıyoruz. Diğer ödevimizde çarparak ve çıkararak ödev çözelim. Birinci ödevimizde toplayarak ödevimizi çözdük. İkinci ödevimizde de çıkararak ödevi çözelim. 3 çarpı 6 18 eksi 9 eşittir. 18 eksi 9'a ulaşmak için ne yapıyorduk? 18'den 9 parmağımızı kaldırarak geriye doğru sayıyoruz ve 9'u buluyoruz. İkinci ödevimizde 8 çarpı 3 24 eksi 10. Burada ne yapıyoruz? 4 birlik eksi 0 birlik eşittir 4. 2 onluk eksi 1 onluk eşittir 1. Sonucumuz 14. Ve son ödevimizde 5 çarpı 3 eksi 5 eşittir. 5 çarpı 3 15. Eksi 5, 5 birlik eksi 5 birlik 0 ve 1 onluğu olduğu gibi onlukların yerine geçiriyoruz. Sonucumuz 10. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın çocuklar.